Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun birbirinden özel, birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımlarını, en muhteşem karelerini, en muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.